En üstün iman nedir? En üstün bir insan imanı çok kuvvetli. Nereden belli olur? Çok kuvvetli iman sahibi olduğu, kamil, olgun bir mümin olduğu nereden belli olur? Peygamber Efendimiz cevaplıyor bakın. Efendimiz şöyle buyurdu. Kendin için sevdiğini insanlar için seveceksin. Sen kendin için ne seviyorsun? Müslüman olarak kardeşin için de aynısını isteyeceksin. Ama biz öyle yapmıyoruz. Bende olsun onda olmasın. Onda var bende niye yok? Allah ona vermiş sana vermemiş ya, bu kadar basit. Hiçbir zaman biz en iyisi olamayız. Yani ilim konusunda bir ilmi seviyen olabilir ama en iyisi olamayabilirsin, öyle söyleyeyim. En iyisi olabilirsin. En iyilerden de olabilirsin. Ama olmak zorunda değilsin ki. Mesela yani en iyi arabaya binmek zorunda değilsin ki. Her zaman senden daha iyi arabası olan olacak. Buna takılmayacaksın. Buna takılırsan hiçbir zaman huzur, mutlu olamazsın. Huzuru bulamazsın. Her zaman senden daha yakışıklı birisi var. Her zaman senden daha pazul birisi var. Her zaman senden daha zengin birisi var. Her zaman senin evinden daha güzel evi olan birisi var. Allah Teala ne diyor? Sana ne verildiyse al ve şükredenlerden ol. Şükret ki Allah artırsın. Başkalarına bakarsan mutsuz olursun. Sana Allah ne kadar vermişse senin nasibin o. Bitti. Biz dünyada yaşıyoruz. Başkalarının eşyalarıyla ilgilenip de ahiretini kaçırma bari. Başkasının malına bakıyorsun, ahiretini kaçırıyorsun. O zaman ne oldu? Hem bu dünyada fakir hem ahirette fakir. Bari ahireti kazanalım o zaman. Bazı insanlarımız var. Ne bu dünyada ne namaz, ne oruç, cihat, hac, zekat hiçbir şey yok. Ama Müslüman öyle yaşıyor. Ondan sonra öldüğünü düşün. Ne bu dünyada zengin oldun, ne ahirette zengin olacaksın. Çünkü sen bir şey götürmedin ki oraya. İmanlı bile gitsen aşağılardasın. Cennete girsen bile 8 kat cennet var. Aşağılardasın. Pişman olacaksın. Niye ben Allah'a daha çok zikretmedim, ibadet etmedim, cihat edenlerden olmadım? Pişman olacak insanlar. Kendin için istemediğini insanlar için de istemeyeceksin. Sen kendin için ne istemiyorsan Müslüman kardeşin için de istemeyeceksin. Biz böyle olursak işte imanın en üst iman budur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.